Dostlar selam. Harry Potter serisinin yazarı Rowling, trans bireylere yönelik tartışmalı söylemlerinin ardından tepki görmeye devam ediyor. Ve ünlü yazar, Popüler Kültür Müzesi'ndeki Harry Potter sergisinden kaldırıldı. Rowling, birçok insan tarafından transfobik kabul edilen söylemleri nedeniyle tepki çekmeyi sürdürüyor. Serinin yazarı tartışma yaratan görüşlerini çeşitli platformlarda sık sık dile getiriyor. Amerika'nın Seattle kentinde bulunan Popüler Kültür Müzesi, bünyesindeki Harry Potter sergisinde ünlü yazara yer vermeme kararı aldı. Harry Potter'a dair parçalar müzenin belli bir bölümünde sergilenmeye devam edecek. Fakat yazara dair her içerik sergiden kaldırılmış durumda. Popüler Kültür Müzesi, Rowling'in ismi veya herhangi bir görseliyle müzede yer almasına müsaade etmeyecek. Müzenin sergi projeleri müdürü Chris Moore yayınladığı bir blog yazısında Rowling'in sergiden kaldırılma kararını duyurdu. Bu yazıda ayrıca Rowling'in söylemlerinin onu Harry Potter'dan bile soğuttuğunu dile getirdi. Moore'la hemfikir olan pek çok Hogwarts tutkununun mevcut olduğu biliniyor. Şimdilerde birçok hayran seri hakkında konuşurken Rowling aslında hiç yokmuş gibi davranmaya çalışıyor. Moore da kendi platformunu kullanarak Rowling'e karşı tepkisini ortaya koydu ve onunla hemfikir olan hayranların sesi oldu. Moore, yayınladığı gönderide sergiden Rowling'i kaldıracaklarına dair kararı şu şekilde açıkladı. Harry Potter dünyasında soğuk, kalpsiz ve neşe yiyici bir varlık var. Ve bu sefer bu bir ruh emici değil. İnternette bu kitap serisinin bir yazarı yokmuş gibi davranan insanlar var. Ve biz de onların arasına katılmak istiyoruz. Fakat malum kişinin nefret dolu ve ayrıştırıcı sesi biraz fazla çıkıyor. Bu yüzden de görmezden gelmek epey zor. Şimdilik yetkililer Rowling'in etkisini azaltmak için ona dair her şeyi müzeden kaldırmaya karar verdi. Mükemmel bir çözüm değil. Fakat uzun vadede yapılacak şeyleri planlarken kısa vadede yapılabilecek en iyi şeydi. Moore, Popüler Kültür Müzesi'ndeki bu değişikliklerle trans topluluğuna desteklerini göstermeyi amaçlıyor. Bunu yaparken de serinin bir zamanlar insanlara ne kadar büyük bir eğlence ve neşe kaynağı olduğunun farkında olduğunu da dile getiriyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizin Rowling'in Harry Potter sergisinden kaldırılması hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlara bekliyoruz.